Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yorumlarda bazılarınız istemiş. O yüzden şu an Minecraft oynuyoruz. Hadi şimdi direkt oyunumuza geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Vurma, vurma hayvan vurma, ah vurma.
Kaçma lan. Ha, bu arada bir tane bilgi vereceğim. Diyelim ki oyununuz kasıyor Minecraft'ta. Görüntü ayarlarına geliyorsunuz. Max kare hızı yazan yer var. Ha işte bunu sınırsız yapıyorsunuz. Diyelim ki böyle yaptınız. Nasıl gözükecek? İşte böyle. Birazcık da olsa kasıyor. Birazcık da olsa kasıyor. Siz bunu hiç kasmamasını istiyorsanız görüntü ayarlarına gelin. Max kare hızını sınırsız yapın. Ya da istediğiniz türde yapabilirsiniz. Bakın şimdi ne güzel oldu. Ne güzel gözüküyor şu an. Neyse hemen kıralım odunlarımızı. Yani şu anda ilk defa bilgisayardan Minecraft oynuyorum. Yani ilk defa değil de daha önce oynadım da bilgisayardan. Ama ilk videosunu ilk defa çekiyorum. Kır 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 kır. Kır şunları. İlk bölüm bir ev yapacağım. İsterseniz Minecraft'ta mod da kurabilirim. Mod kurup öyle de oynayabilirim. Koşalım biraz. Koş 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 koş. Şunu da kıralım. Bu nasıl ağaç lan? Elma düştü. Oley be. Kır. Kır. Kır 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 kır. Kırıyorum. Hadi, hadi. Bunları kıracağım ve ev yapımına geçeceğim. Ondan sonra birkaç tane hayvan keseceğim. Bu bölüm biraz uzun olabilir. Ama yine de oynayacağım birazcık. Neyse şu koyunları hemen öldürelim. Lan. Lan. Dur ben bir hemen crafting table yapmam lazım. Evet. Hepsini ver şimdi. Koy bakalım. Tamam şimdi. Hemen yapalım. İlk önce bir sandık. Sandığa ihtiyacımız var çünkü. Sandık. Tamam. Sandık tamam. Şimdi bunu alalım. Kılıç vakti. Şunu ver. Birkaç tane yapalım. Tamam, ver bunları. Tamam, şimdi bir kılıç yapalım.
Bekle. Üste mi koyuyorduk? Ne yapıyorduk lan? Yok. Şöyleydi. Ver. Ver şunu. İttirmeyin. Tamam, ver şunu. İlk defa kazmamızı yaptık. Şimdi. Bunları buraya. Şu bu da buraya. Kılıcı da yaptık. Ver kılıcı. Şimdi de baltamızı yapalım. Bunu buraya koy. Yaptık baltayı da. Bunlar bize yeter. Bunlar bize yeter. Geri kalanıyla da evimizi yapalım. Eşyalarımızı bir koyalım hepsini. Baltayı buraya. Elmayı şuraya. Kılıç buraya. Kazma buraya. Odunlar buraya. Sandık da buraya. Tamam. Şimdi bunu da Allah yanlış oldu. Çıkardım. Kıralım. Kır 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 kır.
Necmettin yünümü geri getir lan.
Elma kalsın, onu sonra yerim. Şimdi keselim hayvanları.
Ay, vurma, ay, vurma. Ay.
Öldü, tamam. Yününü alalım. Çok fazla hayvan var.
Ah, canını seven kaçsın, yetişin arkadaşlar.
Koyun var. Öl öl.
Koyuna vuruyorlar.
Ölsene be.
Kaçın lan. Ah, kaçın.
Neredesin lan?
Ah, ah.
Sert de vurulur. Gel buraya.
Vurma lan. Git. Git hayvan.
Kaçma. Lan kaçma kaçma gel.
Ah.
Heh. Lan gel. Heh. Tamam, öldü. 3 tane aldım. Tamam, 3 tane aldım. Şimdi bir yatak yapalım. Koy şunu. Basalım. Şunu da ver. Yok, ters oldu, ters oldu, ters. Heh, tamam. Ver. 4 etim oldu. Etleri buraya koy. Tamam. Lan hep bunu yapıyorum. Kır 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 kır. Biraz maden yapalım. Her yer koyun dolu ya. Her yer böyle koyun dolu. Bir de kömür lazım bana.
Kır kır kır. İyice alalım. Biraz fazla alalım. Kır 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 kır. Tamam, bu kadar bize yeter. Şimdi kömür lazım bize, kömür. Kömür. Ha bir de uzun zamandır video çekmiyorum çünkü biraz sınavlar vardı. O yüzden. Neyse, kömür bulmam lazım. Şurada bir yerde az önce kömür gördüm de nerede? Bunu bilmiyorum. Kömür. Kömür mü? Heh, kömür. Bende bir sürü var. Bir iki tane bana yeter. Sonuçta çok büyük bir ev yapıp ışıklandırmayacağım. Lan. Aldım, tamam. Tamamdır, hazır. Şimdi ev yapımına geçelim. Gidelim. Birazcık odun kıralım. Keselim. Kes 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 kes. Odun bulma başarımı kazandım. Kes kes. Bayağı bir kesmek istiyorum. Ev için lazım çünkü. Gerçi bu kadar yeter. Şimdi bunları ver. Bunlarla. Zaten ev yapacağım. Kalsın bunlar. Taşla neler yapalım? İlk önce bir taş kazma yapalım. Ondan sonra sobamızı yaparız. Ver taş kazmayı. Baltaya gerek yok. Bunlar yedek olarak kalsın. Şuraya koyayım. Yedek olarak kalsınlar. Şimdi yapalım hemen. Koy. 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 Tamam. Hazır. Bunu da buraya koy. Şimdi hadi eve başlayalım. Aslında kırmaya gerek yok.
Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Tamam. Yatak içinde. Bunu da buraya koyalım. Tamam. Git. Ne oluyor lan? Heh, tamam. Ben yatacağım birazdan. Ve Allah. Bunu da buraya koy. Ya zaten gece oluyor. Ne yapabilirim? Yani kapı yapmayı unuttum. Kapı da yapacağım. Zombi falan geliyor mu? Tamam, burası kapı olur. Şimdi yatabilirim değil mi? Yatalım şimdilik. Yatalım, yatalım. Heh, tamam geldim. Gece zombilerle uğraşmak istemediğim için hemen yattım. Yoksa biraz daha devam ettirecektim. Şimdi ikili kapı yapacağım. Gideceğim. Bakayım. Son kapıyı. Lan. Ya of. O zaman bunlarla yapacağız. Bir tane yetmedi ya. Ver şunları ver. Bunu da buraya, bunu da buraya, bunu da buraya. Gereğinden fazla kapı yap. Lan yanlış yere koydum. Öyle dön. Ver bakayım şunu. Tamamdır. Kapıları da koydum. Of. Kapı kırıl. Yanlış yere koydum. Heh, oldu. Kapılar hazır, kapılar hazır, tamam. Şöyle ver bakayım. Tamamdır. İkisi de hazır. Devam edelim. Ev biraz karışık oldu ama olsun. Sıkıntımız yok.
Ne oluyor lan? Heh. Odun bulmam lazım şimdi. Odun, odun, odun. Odun lazım. Oğlum hiç mi bir yerde şey yok? Ne yaptınız? Yağmaladınız mı? Bu ne ya? İnek, inek. Valla inekler.
Vurma lan. Ah. Lan git. Git hayvan herif.
Durun.
Aa, vurma. Aa, aa.
Serçe.
Kaçın lan kaçın.
Gel, gel.
Hayvan var oraya hayvan.
Kaçma, kaçma.
Hayvan git buradan hayvan herif. Ay, yardım edin. Yardım edin.
Lan gitme, gel şuraya bak.
Ay, kafama vuruyorlar. Aa!
Bak öldü. Manyak inek ya.
Daha gidip ot alacaktım ya.
Ben buraları hızlıca geçeyim. Evet, ineği kestim ve geldim. Uf. Şimdi eve devam edelim. Ha doğru, tahta almayı unuttum. En sonunda bir adım buldum. Lan niye attım ben onu? Ne oldu? Evet. Hadi şimdi ne denelim. Hadi. Hadi. Son bir tane daha. Bitti. Of. Hızlıca hemen eve gideceğim ve bunu yapıp bitireceğim. 15 dakika oldu ya.
Feride bırak o otu lan, bırak otumu çaldılar.
Şimdi.
Cumali yardım et. Koyunun derdine tek koyun anlar lan.
Ver bunu.
Hayvan Feride nasıl aldım ama otumu he?
Tamam.
Ne oldu lan? Anne süt çok güzel.
Sinirim bozulmadan hemen şu evi yapmak istiyorum.
Koyun bak git şuradan.
Ver şunu.
Bunu sen istedin lan. Al sana lama tükürüğü. Puh.
Zaten tahtayı zor buldum. Sinirim bozuk ya. Lan!
Cumali erkek lan.
Biz burada konak mı işletiyoruz?
He bro yanlış yere koydu zibidi.
Tövbe tövbe.
Zeki çabuk bırak o otu. O benim otumdu lan. İt. İtin yoldaşı ittir Zeki. Sana o otu bırak dedim lan. Al al.
Bu işten nefret ediyorum.
Çocuklar bu insan manyak. Oyuna sinirlenilir mi ya?
Yarım saat odun bulmak için dolaştım.
Bırak ot ye gel ot yiyek beraber diyor. Hadi lan oradan diyor bana köpek herif.
Bu oyun benim sinirimi bozmaya başlıyor.
Sinirini bozuyorsa oynama kardeşim.
Yani 18 dakikalık mı 17 dakikalık mı çile desem
Mehmet git otu getir lan.
bunu gösteririm. Sinirim bozuldu ya. Neyse ver şunu.
Sinirli ve koyunlu şimdi sinemalarda.
Şimdi buraya koyacağım. Ver bunları, ver ver. En sonunda meşaleyi yaptım.
Aaaa Cemalettin otun tadı çok iyi, koş lan koş.
Meşaleyi koyalım. Bunu da ver.
Şu ota bak be, üf bu nasıl ot be.
Birazdan bitecek. Çilemden kurtulacağım. Dışarıdan da zombi sesleri geliyor zaten. Ama küçük alan.
Nerede gel bulaşıkları yıka lan.
Tamam yahu.
Lanet evi en sonunda bitirdim.
Arkadaşlar bir koyun atasözü der ki koyun koyundur, insan insandır.
Öf, aç şu kapıyı lan.
Huhu.
Atlatsın be.
Yere be koyun baba. Aşk aşk Necmettin. Helal olsun Necmettin abi.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadardı. Video sanırım 18 dakikalık bir şey oldu. Daha fazla değişik oyunlar oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.